Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem bir paylaşım geldi. Yeni projeler, yeni görüntüler ve yeni reklam e, görüntülerin kamera arkası görüntüleri geldi. Kızımızın bu muhteşem görüntüleri kısa zamanda e, sosyal medya hesabından paylaşılacak. Sıla Türkoğlu'nun kaç gündür birbirinden güzel, renkli Eli dergisinin yüz kapağına olan yıldızlı kareleri aynı zamanda e, Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti'nde Doğa karakteriyle en çok konuşuldu. Sıla Türkoğlu'nun ve sevgilisi Ata Ay Yıldız'dan bugün gelen en son paylaşımları şu anda sizlerle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Pandora ile olan e, reklamın sonuncu reklam yüzünde Sıla Türkoğlu sevgilisi Ata Ay Yıldız'la birlikte çekildi. Ee, Sevgililer Günü'ne özel çekilmiş reklam görüntülerinde Ata Yıldız'ın da olması büyük beğeni topladı. Haftanın en çok konuşulan kadın oyuncusu oldu. Sıla Türkoğlu bu hafta aynı zamanda Kızılcık Şerbeti'nde e, Fatih ve Doğa karakteri olarak e, e, en çok konuşulan çift e, oyuncularının e, sıralamasında Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör e, oyun, başrol oyuncu olarak birinci sıralamada durdu. Sıla Türkoğlu'nun en çok e, konuşulan görüntüleri ve aynı zamanda Kızılcık Şerbeti'nin küçük prensesi Cemre Ton'un e, görüntülerini şu anda sizlerle paylaşıyorum. Şu görüntülerin devamı var. Kamera arkası görüntülerimiz var. Lütfen videolarımı izleyip beğenin ki bu tarz videolarımızın devamı gelsin. Yeni görüntü.